Evet, şu anda bu görmüş olduğunuz yer, taşların olduğu yer görülüyordu. Biraz daha yakından çekeyim. 1900 0105 1969 tarihinde burada ev vardı. Bu evde ben dünyaya gelmişim. Gerçi nüfus cüzdanındaki 0105 1969 tam değil de gerçek tevellüdüm babamın söylediğine göre 28 Aralık 1968 olduğunu. Bu ceviz ağacı tabi sonradan olmuş ama yani 7 yaşında okula başladıysam 2 sene 7,5 yaşına kadar falan burada yaşadık şu evde. Sonra karşıdaki, biraz sonra yine inşallah oraya gideceğiz. Görünen bina o bizim okulun bahçesindeki lavaboların olduğu yer. Şöyle aşağılara doğru dereler, yeşillikleri görüyorsunuz. Böyle. Ama şu bahçe, yani şu kısım, şurası bizim evimizin olduğu yer. Köyümüzde böyle bu taraflara doğru. Güneşten gözükmez ama cami falan var. Köyümüzün mezarlığı karşı tarafta. Allah rahmet eylesin. Vefat edenlerin olduğu yer. Evet. Burası bir tarih ama şimdi hiçbir eser bile kalmamış yani. Köyümüzün güzellikleri gerçekten. İnsan hüzünleniyor değil mi? Yani tarihi bir hatıra olarak çocukluğum burada geçmiş. Ne hatıralar yaşanmış. İmtihan dünyası işte. Dünyanın fani olduğunun en büyük göstergelerinden birisi de belki de bu tür hatıralar. Evet, Rabbim sıhhat ve afiyetleri ihsan eylesin herkese. İnşallah en kısa sürede bu virüsten de kurtuluruz. Ülke olarak, millet olarak, insanlık olarak Rabbim insanlığa huzur ve saadet ihsan eylesin. Allah'a emanet olun.